Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere Binance TR'de bulunan otomatik yatırım butonunu anlatacağım. Şimdi Binance TR'ye giriş yaptığımızda ana sayfa ekranındayız ve en üstte bakın otomatik yatırım yer alıyor. Otomatik yatırıma tıklayalım. Peki nedir otomatik yatırım? Bunu dolar maliyet ortalaması yaptığınızı düşünerek kullanabilirsiniz. Örneklendirelim. Misal siz belirli aralıklarla Bitcoin veya Ethereum veya başka bir coin almak istiyorsunuz. Fakat bununla uğraşmadan buraya örneğin Bitcoin günlük ben 25 liralık Bitcoin almak istiyorum. Bakın yine yinelenen döngü şeklinde ayarladık. Günlük seçili. Bunu dilerseniz 12 saat, 8, 4, 1 saate kadar gidiyor. Haftalık da yapabilirsiniz dostlarım veya aylık da yapabilirsiniz. Bu size bağlı. Örnekten devam edelim. Mesela buradan günlük yaptığımızı düşünelim. Günlük 25 TL'lik ya da 100 TL'lik Bitcoin almak istiyorsunuzdur. Örnek veriyorum. Planı ön izle dediğiniz zaman bakın tekrarlama dönemi. Her gün saat 8'de 100 TL'lik Bitcoin'i borsa sizin yerinize alıyor dostlarım. Bakın saati de buradan dilediğiniz şekilde seçebilirsiniz. İleri diyorsunuz. Burada kutucuğu işaretleyip devam ediyorsunuz. Bu şekilde planınız oluşturulmuş oluyor. Peki burada olay ne? Otomatik yatırımı niye kullanıyoruz? Misal siz uzun vade coin biriktirmek istiyorsunuz ve belirli coinler var. Bunlara güveniyorsunuzdur veya biriktirip elinizde tutmak istiyorsunuzdur ama sürekli ekrana bakmak ya da bunlarla uğraşmak istemiyorsunuz. Ekrana bakacağım, fiyatı ne olmuş, bu psikolojide olmak istemiyorsunuz. Bu kriptolarının geleceğine güveniyorsunuz. Fiyatının yükseleceğine inanıyorsunuz. Bunlar ne olabilir? Bitcoin olabilir, Ethereum olabilir, BNB olabilir. 3 coin'i her gün ya da haftalık olarak belirli aralıklarla alım yapmak istiyorsunuz. Burada sistemde bunu yaptığınızda siz buraya örneğin aylık 20.000 TL, 10.000 TL attınız. Türk liranız duruyor. Bu Türk lirasıyla her gün ya da haftalık belirleyeceğiniz şekilde alım yapmış oluyor. Bu sayede ne oluyor? Siz dolar maliyet ortalaması yapmış oluyorsunuz bir nevi. Yani fiyat düşükken de alıyor, fiyat çokken de alıyor. Yine aynı şekilde fiyat geriye çekildiğinde de alıyor. Riskinizi dengelemiş oluyor. Böyle bir avantajı var dostlarım. Bu şekilde özetleyebiliriz. Otomatik yatırım böyle kullanılıyor. Bunu iptal etmek için planlarıma girebilirsiniz. Planlarımdan kar ve zarar durumunuz burada belli oluyor. Ayrıntılı bilgileri görüntüle deyip planı kaldır diyebilirsiniz. Bu sayede otomatik olarak alım yapmaz. Veya aktifse bunu duraklatabilirsiniz. Sonrasında tekrar açabilirsiniz. Yani hem riskinizi dengeliyor, hem sizi uğraştırmıyor, hem de coin biriktirmek için efsane bir özellik diyebilirim. Detaylar bu şekildeydi. Dikkat etmeniz gereken şeyler: burada çok bilinmeyen meme coin'lere anlık bir şekilde gidip yatırım yaparsanız, ne kadar düzenli de alsanız, belirli aralıklarla da alsanız sizi zarar ettirebilir. Bu yüzden nispeten daha güvenilir ve sağlam coinlerde otomatik yatırımı kullanmanız sizin için daha mantıklı olacaktır. Burada anlatılanlar da yatırım tavsiyesi niteliğinde değildir. Tamamıyla bilgi vermek amacıyla üretilmiştir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.